Nasılsınız Jessica Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyiz, çok sağ olun. Çok mutlu gördük sizi, tebrik ediyoruz. Güzel bir haber verdiniz.
Teşekkür ederim. <laughs> Evet.
Sevenleriniz hem kendinize başta olmak üzere. Nasıl hissediyorsunuz şu anda?
Valla çok mutlu hissediyorum. Hala böyle sanki jeton düşmedi. Çünkü o kadar taze ki. Zaten kimlik böyle bir gün gidip başvurduk. Ertesi gün sabah geldi. Ya bir de Ankara'dan geliyor. Eşim böyle diyor. Ya inanmıyorum, benimki bir hafta geçti. Seninki niye hemen ertesi günde geldi ki? Aşırı hızlı geldi son böyle şey aşamalar.
Hı.
O yüzden çok mutluyum.
Hayranlarınıza duyurdunuz, tek Türk vatandaşı oldunuz. Nasıl diyelim yani Türk vatandaşı olmak nasıl bir duygu? Biz mutlu olduk, biz de teşekkür ederiz. Bizi tercih ettiniz.
Valla şöyle, <clears throat> aslında çok üzücü bir şey var. Çok kötü yorumlar geldi bana.
Hı.
Ben şaşırdım, dedim ki niye bu kadar kötü yorum geliyor? Bana şey diyorlar işte, aa çok büyük bir hata yaptın ya da zaten vatandaş olmak çok kolay, işte herkese zaten veriyorlar, niye seviniyorsun falan. Ya saçma sapan böyle kalp kırıcı yorumlar geliyor. Şimdi ben çok mutluyum.
Evet.
Türkiye'yi çok seviyorum ama sanırım bu insanlar, bu yorum yapan insanlar kendi ülkeni sevmedikleri için böyle bir şey söylüyorlar.
Evet.
Ne yazık ki böyle bir şey oldu ama beni seven insanlar benim adıma çok mutlu oldular.
Aynı zamanda
Ne gibi olumsuz yorumlar geldi size özellikle?
Ya işte çok kolay vatandaş olabiliyor herkes. Yani uçan sineğe bile veriyorlar vatandaşlığı. İşte ha sen vatandaşlık için mi evlendin falan, şimdi boşanır gibi şeyler geldi. Yani saçma sapan yorumlar.
ya onları
<laughs> Ama işte olsun yani. Bence dediğim gibi sevmedikleri için kendi ülkesini mutlu duyamıyorlar karşındaki insana.
sizden o zaman Türkiye'yi sevmek için birkaç neden alabiliriz. Yani öyle konu geldiği için öyle söyleyelim.
Ya insanlar çok misafirperver. Türk insanları yardımsever. Yani ben işte ilk geldiğimde 11 sene oldu sonuçta. Beni aşırı çok yardım ettiler. Dil yoktu bende, işte İngilizce yoktu, Türkçe yoktu. Ama enteresan bir şekilde evde hissettim. Yani hiç bilmediğim bir kültür ve hiç bilmediğim bir dilde bir yerde evde hissetmek ne kadar zor bir şey. Ve böyle hissedebildiğim için bu insanların sayesinde. Kültür zaten, yemekler, yani muhteşem, çok lezzetli bir mutfak var. Türkiye bunu kaç kere dile getirdim zaten. Türkiye kendisi, ben İstanbul'da yaşıyorum ama Türkiye'nin genel olarak çok güzel bir coğrafya sahip bir ülke. Yani her köşe o kadar farklı ki nereye gitsem farklı bir yerdeymişsin gibi. Ve İstanbul özellikle büyüleyici yani, başka bir havası var.
Bir ara
İsim ne oldu şimdi?
Ya ismin şöyle bir şey oldu. Şimdi herkes sordu ismin olayı.
Ben dedim ki bilmiyorum, siz verin bana. Sonra işte birkaç kere birkaç kişi böyle, ben değiştirmedim çünkü değiştirmesi gerek kalmıyor artık, işte öyle bir şey yok. Eskiden var mı bilmiyorum ama çünkü annem kızdı bana. Ben sana verdiğim ismi ne oldu? <laughs> Dedi ki niye değiştiriyorsun falan, çünkü öyle bir muhabbet geçti. Arkadaşım dedi ki anne Jale olabilir, Julie de olabilir.
Yani
Hepsi J'de devam ettiler falan.
güzel.
Ama çok güzel.
Aileniz bu konuya nasıl bir tepki verdi?
Eğlenceli.
Nasıl, ne söylediler?
Aşırı mutlu oldular. Bir de kimliği arkasında isimleri yazıyor ya. Dediler ki ay bir tane Türk dokümanında bizim isimlerimiz var.
Evet.
Arkasında yazıyor zaten.
Yani kendi isimlerini de gördüler.
Çok çok mutlu oldular. Attım işte resmini gösterdim falan, videoda konuştuk. Yani niye mutlu olmasın ya? Çok güzel bir his.
Peki şöyle bir şey sorabilir miyiz?
<clears throat> Tabii.
Bilmiyoruz. Bir dönem Türkiye'de hani mesela Türkiye vatandaşlığından çıkalım Avrupa'ya gidelim, hani biraz politik bir soru olacak ama gibi algılar yaratıldı ya da öyle düşünenler oldu. Yani belki o size yapılan yorumlar da onlarla da alakalı olabilir.
Türk vatandaş?
Yani işte Türkler Avrupa'ya gitsin, işte biz burada yaşamayalım ya da Türkiye'de olmak hani ekonomik maddi zorluklar var, işte psikolojik durumlarda pek iyi değil.
Ha. Hı hı.
Türkler artık Avrupa'ya gidiyor. Hani siz biraz tercih ettiğiniz için evet öyle yorumlar almış olabilir misiniz onun altında?
<laughs> Ters yol yaptım. <laughs> Ya işte soruyorlar.
Ya da öyle bir olumsuz bir hava var mı Türkiye'de?
Şöyle bir şey, şöyle bir şey. Bütün ülkelerde zaman zaman zor zamanlar geçirebiliyor. Ya şimdi ilk zorlukta terk edecek misin ülkeyi? Yani savaşacaksın, en iyisini yapacaksın, çalışacaksın. Tamam, benim için çok kolay gitmek. Yani bir bilete bakar. Ben birden Brezilya'ya giderim, orada da çalışabilirim. Orada da oyunculuğu yapabilirim. Ama ben Türkiye'yi seviyorum. Ben burada da çok, Brezilya'yı çok seviyorum, burayı da çok seviyorum. Şu an eşimle beraber biz burada bir kariyer başladım. Burada devam etmek istiyorum. Bu yüzden şu an burada çalışıyorum, seviyorum. Fakat insan bence saygı duymalı. Sen nerede mutlu ve rahat hissediyorsan orada yaşamalısın. Ya şimdi burada bazı Türkler burada başka bir yere gittilerse demek ki orada daha çok mutlular. Saygı duymalıyız.
Evet, biz de
Peki Brezilya
Herkes <laughs>
kendi adımıza size teşekkür ederiz.
kendi
ben
<laughs>
ülkenizde yaşamış olsaydınız Türkiye'de elde ettiğiniz popülerliği, bu kadar başarıyı ya da oyunculuk anlamında imkanları orada bulabilir miydiniz?
teşekkür ederim. Ya Brezilya çok kalabalık bir ülke. 200-210 milyon nüfusa sahip. Ya orada zaten işte çok böyle fazla kanal seçeneği olmadığı için bir tane kanalda oyunculuk yapan insanlar hemen çok popüler oluyorlar. Fakat benim şu an benim için en önemli olan işimi iyi yapmak. Çünkü yeni başladım işte oyunculuğa, ben yeni yeni yavaş yavaş öğreniyorum. Her set benim için tecrübe. Sonuçta sadece popüler olmak ve ne bileyim işte ya boş olmak benim için önemli değil. Yani işimi iyi yapayım, Ya popülerliğe bakmıyorum.
Peki bu nasıl kutlayacaksınız? Bir tatile mi gideceksiniz? Hediye mi? Nasıl olacak bu şimdi bu güzel şeyi nasıl taçlandırmak istiyorsunuz?
Şöyle, bu pazartesi ailem görmeye gidiyorum. Ya, o yolculuk <laughs> Brezilya'ya gidiyoruz bu pazartesi.
Ha, çok iyi.
Ailemin yanına gidiyoruz. Çok uzun oldu, özledim. Ama işte kutladık. Her arkadaş zaten arıyor. Hadi kutlayalım falan. İşte bana hediye verdiler. İşte çiçek veriyorlar falan. Sağ olsun.
Evet. Şimdi galiba bir görüşmedeydiniz. Ne var önünüzde? Hangi oyun, diziler var? Bir şeyler geliyordur illaki. Şimdi sanırım burada da bir görüşme yapıyorsunuz şu anda.
Ya evet, çok güzel.
Bir yapımcı olabilir, belki bir şey olabilir.
Bizim Kapadokya'da kaldığımız otelin sahibiyle beraberiz.
Hı.
Şu an çok onun da Kapadokya'dan beri görüşmüyorduk.
Evet. Evet.
O da İstanbul'a geldi, beraber görüşüyoruz ama yani çok güzel hikayeler geldi. Çok heyecanlandım. Şu an inşallah olur. Görüşme aşamasındayız ama yani bakalım.
Hüseyin Bey'in de bir düşüncesi var mı? Yani Brezilya vatandaşı olma gibi bir düşüncesi, öyle bir şey düşündünüz mü belki?
Ya Hüseyin, ya tabii ki yani işte hakkı kazanırsa tabii ki olmak istiyor. Sonuçta yani çift vatandaş olmuş oluyoruz. Bunu da insanlar beni Brezilya vatandaşı yok ettim zannediyorlar. Çift vatandaşlıyım şu an. Hüseyin de böyle bir hak olursa ama orada yaşaması gerekiyor. Öyle bir şart var. Biz de orada şu an yaşamıyoruz. Dolayısıyla ne zaman orada yaşarsak o zaman olacak. Yani bir an önce olayım falan gibi bir şey yok. Bir arzu yok.
Peki sizin anlatmak istediğiniz bir şey var mı?
<laughs>
Sizin vermek istediğiniz bir haber var mı? Diziyle alakalı olabilir, yeni bir şey.
Şu an işte görüşmeler var. Bir görüşme aşamasındayız. Onu bekliyoruz. Brezilya'ya gidiyorum. Öyle bir işte ailemle beraber. Onun dışında bakıyoruz işte yaz ne saklıyor bize. Artık bir yaz gelse de.
Evet, inşallah.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizi tebrik ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok
Sağ olun.
Görüşürüz.
sağ olun.
Sağ olun.
<laughs>
Sağ olun.